Ders veriyor. Yani bu dünya e, cennet değil. E, yani insan melek değil, dünya cennet değil ve müminin dünya hayatının dünya hayatı dikensiz gül bahçesi değil. Değil mi? Kur'an'da yani bu o, mesajın net bir şekilde e, verildiğini görüyoruz. Tekraren e, bu mananın, bu hakikatin hatırlatıldığını da e, görüyoruz. E, niye? Çünkü bazen e, biz şöyle bir e, hani duyguya kapılabiliyoruz. Yani müminler olarak. Evet, Allah e, hani Rahmandır, Rahim'dir, Kadir'dir, e, Aziz'dir, Cebbar'dır, Kahar'dır, İlahidir. Yani ona, ona, onun e, bütün bu isimlerine iman ediyoruz. Ama e, bazen şöyle bir şey yaşıyoruz dolayısıyla e, yani aziz olan, kadir olan e, Allah e, hep bizim yanımızda olur. E, biz e, ne yöne gidersek gidelim Allah bize e, yardım eder gibi bir e, baksak ya yanlış mı doğru bir e, yerden başlıyoruz ama doğru yerden yanlış bir e, noktaya doğru gidebiliyoruz. Haşa hani deyim yerindeyse şöyle bir yanlış e, e, noktaya e, hani Allah bizi imtihan ederken yani biz adeta Allah'ı e, değil mi haşa imtihan eder gibi. Bak ben şimdi böyle bir şey yaptım, yine bana yardım edecek misin? E, gibi adeta yani veya muhakkak edecek e, yani edecek, etmesi lazım filan gibi böyle bir e, psikoloji içerisine e, bazen bilerek veya e, bilmeyerek ne bileyim e, bir şeyle e, bir gayretle veya bir gafletle yani böyle bir e, yani yanlışa e, şey düş, e, düşebiliyoruz. Bunun karşısında ise yani bizim yani bu dünya hayatının e, imtihan yeri e, olduğuna, yani bu dünya hayatında e, e, kabz ve bast halleriyle, işte e, İnşirah suresini hatırlayalım, kolaylıklar ve zorluklarla e, hepsiyle birlikte sınandığımıza, bazen böyle daha böyle fütuhat ve e, ferece mazhar olduğumuz, bazen ise e, hani darlığa, e, sıkıntıya duçar olduğumuz. Yani böyle bir iniş, e, çıkış içerisinde yani bu dünya hayatında e, yolculuğumuzun e, devam ettiği dersi, yani dolayısıyla Allah'ın e, kudretinin sonsuz olması, Allah'ın rahmetinin e, sonsuz olması, Allah'ın aziz, kahhar, cebbar, e, züntikam e, olması, e, yani e, haşa, hani sizin Allah'ı sınama, hani şimdi de yardım edecek misin? Böyle e, bir şey sizi sevk etmesin. Allah azizdir. Ama aziz olan Allah kullarını imtihan eder. Mümin kullarını da imtihan eder. Hatta mümin kullarını daha fazla imtihan eder. Ee, ve e, ki hadislerde de bu mananın ders verildiğini görürüz. İşte Allah hani musibetin en büyük peygamberlere, sonra velilere, sonra peygamberlere ve velilere benzeyenleredir manasındaki hadis başta olmak üzere e, bu manayı teyit eden. E, yani bu o, şartları Cenab-ı Hak e, tecrübeten e, bize gösteriyor. İşte.